Merhaba arkadaşlar. 23 Ağustos İstanbul Yarış Programı'nda karşınızdayım. İstanbul'da 10 koşulu bir program mevcut. İkinci Altılı Ganyan'ı elimden geldiğince değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 2 yaşlı İngilizlerin şartlı bir koşusunda 1 numaralı Aegis Love, 5 numaralı Elazığ Prensi, 6 numaralı Gizemli Azra, anneden kardeşleri nedeniyle ön plana çıkarttığım atlar. Bunları yazmak ya da yazmamak, değerlendirmek ya da değerlendirmemek sizin elinizde arkadaşlar. 1 numaralı Aegis Love'un kardeşine baktığınız zaman yedili plase ayağında 1 numaralı Jimmy Cricket ile kardeş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Elazığ Prensi'nin kardeşlerine baktığımız zaman da arkadaşlar yine Doğu Prensi ve Fasnevi ile anneden kardeş olduğunu görüyoruz ki Doğu Prensi son koşusunu çıktığı gibi koşuyu kazandı arkadaşlar. Ve bir Gizemli Azra'nın kardeşlerine baktığımız zaman da arkadaşlar yine anneden İlk Kağan ile kardeş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla da yedili plase ayağında 1 numaralı Jimmy Cricket 455 gündür koşmuyor olsa da 1-1 çiftesi olabilir mi? Bilmiyorum. Denemek ya da tercih meselesi. Ben yarın bir şansımı deneyeceğim ama <laughs> Jimmy Cricket 455 gün sonra nasıl koşacak tabii ki merak konusu. Burada 6 numaralı Ferhan yedili plasenin ilk ayağında dikkat arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 3 yaşlı Arapların 1200 metre sentetik yarışında arkadaşlar. 5 numaralı Yener Sultan, 9 numaralı Neslinaz, 2 numaralı Chris Bey. Benim sizlere önereceğim safkanlar arkadaşlar. Şöyle ilk şeyleri bir ortadan kaldıralım. Yener Sultan arkadaşlar Gül Hatmi'nin kazandığı, Arya Liva'nın ikinci olduğu, Yener Sultan'ın üçüncü olduğu koşuyu kısaca bir hatırlatmak istiyorum size arkadaşlar.
1 numaralı Arya Liva kendini göstermeye çalışıyor. Hemen içinde 8 numaralı Süslü Güzel, dışarı doğru açılan 4 numaralı Yener Sultan. Onun dışında 3 numaralı Yemen Güzeli şeklinde Abdurrahman Atçı koşusunda son 200 doğru yaklaşıyoruz. İç kulvarda 9 numaralı Warrior Girl koşunun lideri. Pistin ortasından 1 numaralı Arya Liva etkili geldi. İç kulvardaki rakibi de fark eritti. Son 50 geçirirken Arya Liva koşunun yeni lideri. Dışarıdan 10 numaralı Gül Hatmi gelmeye çalışıyor. Arya Liva lider. Dışarıdan Gül Hatmi geliyor. Rakibini yakalıyor ve ona
4 numaralı ile Yener Sultan arkadaşlar üçüncü olduğu yarışta çok yakın ara üçüncü oldu. Gül Hatmi sonlarda çok etkili geldi ve yarışı kazandı arkadaşlar. Sonrasında arkadaşlar Nesrin Naz'ın yarışlarına baktığınızda 1200 kumda 1.24.25 ve 1.23.47 ile sentetikte kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Ve Chris Bey sentetikte kazandıktan sonra çimdeki yarışları biraz kötü arkadaşlar. Dolayısıyla da Chris Bey'in yarın sentetikte çıkacak olan ve Chris Bey'in kardeşlerine baktığınız zaman da arkadaşlar <clears throat> Baş hükümdarla Chris Bey'in kardeş olduğunu görüyoruz. Onun da kardeşi bugün koşuyor. Beraber koşuyorlar arkadaşlar. Baş hükümdar da bugün koşuyor. Dolayısıyla da değerlendirmek sizin elinizde. Benim sizlere önerdiğim safkan 5 numaralı Yener Sultan, 9 numaralı Nesrin Naz, 2 numaralı Chris Bey arkadaşlar.
Altılı Ganyan'ın 3. ayağında 4 ve yukarı İngilizlerin 1600 metre çim yarışında kalite Perilina. Tabii ki söylenecek bir lafımız yok arkadaşlar Perilina'ya ki Perilina'nın 1600 performansına baktığımız zaman arkadaşlar birinciliklerini ve ikinciliklerini görüyoruz. Dolayısıyla da sevdiği pistte ve sevdiği mesafeye çıkıyor diyebiliriz arkadaşlar. Son iki 1600 derecesine baktığınız zaman. Rakibin muhtemelen rakibi de Misel'in arkadaşlar ki Misel'ine baktığımız zaman da bu koşu arkadaşlar Zübeyde Hanım koşusu. Zübeyde Hanım koşusunu kısaca 2018'de arkadaşlar Misel'in %53 AGF ile kazanmış. 2019'da da %52 AGF ile Perilina kazanmış arkadaşlar. Dolayısıyla da Perilina ve Misel'in yarın kapışması muhtemel. Yalnız ben size burada arkadaşlar 7 numaralı Queen of Prote'ye dikkat diyeceğim. Bahiste değerlendirmek isteyen arkadaşlar için kazanıra girer mi bilmiyorum arkadaşlar ama son yarışında benim çok hani son yarışında startta kaldı ama son yarışından önceki 1400 çiminde çok iyiydi arkadaşlar. Çok iyi bir yarış kazandı ve şöyle yarışını sizlere bir hatırlatayım. Yarışında da arkadaşlar Queen of Protein'i Jetay, Tomiris, Village of, Baba Bravo gibi atları geçti arkadaşlar ve yarınki stilde büyük ihtimalle yani Perilina ve Misselin'le zor anlar yaşatabilir. Çünkü Perilina önde Blanchard gidecek, onun arkasına takılacak, viraj dönüldükten sonra liderliği alacak ve yarışı koparmaya çalışacak ama Queen of Protein de benzer stilde koşan bir at olduğu için zorluk yaşatabilir mi bilmiyorum. Ben kendi kuponumda bir alternatif kupon yapıp değerlendirmeye çalışacağım arkadaşlar ama son yarışını bir hatırlatayım sizlere.
9 numaralı Tomiris dışında da 2 numaralı El Patron sırasıyla atlar düzlüğe çıktı. Dıştaki 4 numaralı Madenci ile içteki 4 numaralı Madenci ile dıştaki 6 numaralı Jettay arasında çekişme devam ederken şimdi tekrar liderliği 6 numaralı Jettay aldı. Onun dışından da 3 numaralı Queen of Proti atağa kalkıyor. Son 200 metreye girildikten sonra dıştan gelen 3 numaralı Queen of Proti liderliği alıp 3 boy fark yapıyor. İkincilikte kaldı 6 numaralı Jettay. Fark 4 boya kadar çıktı. 3 numaralı Queen of Proti kazandı.
Queen of Pronti kazandı arkadaşlar ve Queen of Proti'nin İstanbul'u da baktığınız zaman çim yarışlarına arkadaşlar kısa koşusunda 5. olduğunu, dijital denemede 4. olduğunu, Derya Beşikçi koşusunda yine 4. olduğunu, Çaldıran'da 7. olduğunu, yani kalite olarak bu grupla baş edebilir düşüncesindeyim. Bu benim düşüncem. Katılırsınız, katılmazsınız, değerlendirirsiniz, değerlendirilmezsiniz. Tamamen size kalıyor arkadaşlar. Ama ben yarın 7 numara Queen of Protein'in farklı bir koşu koşmasını bekliyorum arkadaşlar. Kısa bir özet geçmek istedim üzerinde. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında 1 numaralı Batman Aslanı.
Benim alternatif bankolarımdan bir tanesi 4 numaralı Yol Araz ve 3 numaralı Yeltay ki size şöyle bir şey göstereceğim arkadaşlar. Yol Araz'ın 1400'de kazandığı koşuda arkadaşlar 426.10, 638.25, 850.71, 1000'i 1.03.76'lık bir derecesi mevcut. Yeltay'ın arkadaşlar kazandığı 1400 metre şeyine baktığımız zaman 427, 640, 853, 1000'i 1.05. Yani buradan Yol Araz'ın çıkışta daha hızlı olacağını ve kafayı Yeltay'a vermeyeceği düşüncesindeyim. Bu da Yeltay'ın şansını azaltacak düşüncesindeyim. İkisinin kapışması sonucunda sonlarda etkili gelen Batman Aslanı'nın koşuyu kazanmasını bekliyorum. Bu fikir tamamen bana ait arkadaşlar. Değerlendirirseniz, değerlendirilmezseniz ayrı bir konu. Ama şöyle bir durum da var. Bu hızda kazanan bir atın ki şeyine baktığınız zaman Yol Araz'ın 1400'de iki defa Şanlıurfa'da, Ankara'da, İstanbul'da kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Ortalama dereceleri çimde 1.31. Batman Aslan'ın İstanbul'da 1.31.48 ile Yeltay'ın kazandığı koşuda arkadaşlar, ama Yeltay'ı bu koşuda kovalayan birisi olmadığı için Yeltay çıktığı gibi kazandı. O gün de ben sizlere tek önermiştim. Bursa'daki koşusunda arkadaşlar Yeltay'ı oğlum Serkan sıkıştırınca Yeltay 3. oldu. Sonlarda Çaltepe çok etkili geldi ama koşuyu Batman Aslanı kazandı arkadaşlar. Yol Araz'ın 1400 şeylerini gösterdim. Yeltay'ın arkadaşlar 1400 çim performansına bakarsak arkadaşlar <clears throat> 1.30'larda koşabilen bir Yeltay mevcut. Son yarışında Ankara'da 1.32.82, yani birileri Yeltay'ı sıkıştırdığında arkadaşlar kazanma şansı olmuyor gibi gözüküyor. Tabi değerlendirmek tamamen sizin. Biz kendi fikrimizi ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın 5. ayağında. Yani burada baş hükümdarı tek atıp oyun kurabilirsiniz. Tercih size ait. 6 numara Demir Perde'yi yanına yazabilirsiniz. Yine size ait şey ama ben 1 numaralı Anayurt benim sizlere önereceğim safkanlardan bir tanesi arkadaşlar ki Anayurt baş hükümdarın kazandığı koşuda Cevher'in arkasından 3. oldu. Sonlarda Gökhan Kocakaya ile çok etkili geldi ama o gün için yapabileceği bir şey yoktu arkadaşlar. Ve son ayakta arkadaşlar 1 numaralı Benli Sultan benim sizlere önereceğim safkan. İstanbul çimini yadırgamaz ise Muhammed Bilgin ile kazanabilir arkadaşlar. Kısaca benim ön plana çıkarttığım atlardan bir tanesi. İlk ayağı özetleyecek olursak 1 numaralı Age of Love, 5 numaralı Elazığ Prensi, 6 numaralı Gizemli Azra. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağında 5 numaralı Yener Sultan, 9 numaralı Nesrinaz, 2 numaralı Chris Bey. Altılı Ganyan'ın 3. ayağında Peri'nin kalitesiyle tabii ki tartışılmaz. Sonrasında istediğiniz atı yazabilirsiniz arkadaşlar ama 7 numaralı Queen of Protea'ya dikkat.
Altılı Ganyan'ın 4 yanında 1 numaralı Batman Aslanı'nın ben kazanmasını bekliyorum ama Yeltay ve Yolaraz gibi hani yazmadan da olmaz. Altılı Ganyan'ın <clears throat> 5. ayağında Baş Hükümdar kalitesi tartışılmaz. 1 numaralı Ana Yurt'a dikkat diyorum arkadaşlar. Ve Altılı Ganyan'ın son ayağında 1 numaralı Benli Sultan İstanbul çimini yadırgamaz ise farklı bir kur koşabilir. Dikkat diyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenirseniz bizleri sevindirirsiniz arkadaşlar. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun arkadaşlar. İstanbul'da hepinize bol şanslar.